Sülfür inceldi ve en yorgun yerinden kırıldı ayna. Tenhaydı düşlerim, geceydi. Çıkıp geldim işte. Su ve ateş, bir de gülünç yalnızlığım var sana. Yitirebildiğim. Kokularını yitirmişi çünkü güller. Suyu dinle, ateşi yak, özledim demek bu. Parasız yatılı hüzünlerden ne kalır geriye? Biraz tamil, biraz türküz ayıptır söylemesi. İntiharsa günahtır külliyen, yasak bilirsin. Pısırık bir ihtilal gibi getirdim sana bunları. Bir de beleyim, başıma bela hazin ve komik üstelik. Hatırla, eskiyen meydan saatini çocukluğundur. Tayyare puloları getirdim sana. Evlen kaçışlarımı. İstersen yok say bunları tespit de yapabilirsin. Beni vur. Saatin altında seni seviyorumdur bu. Şiir yazan bir adamın fotoğrafı var yanımda. Kendini ölümlü sanıyor. Onu getirdim. Ganimettir. Büyüdü, büyülenerek taşlayarak koldu kabilesi onu. Suyun öte yakasında yaşadı. Siz post dediler adına. Sülfür inceldi ve en yorgun yerinden kırıldı ayna. Ayna pustuydu bunca yıl. Nice sır taşımaktan. Kırılmanın sesini duydum ve onu getirdim sana. Unutulmaya geldim işte. Onarılmaya değil. Kov beni kabilenden, ama bekliyorum demek bu. Kov beni kabilenden, ama bekliyorum demek.